Sanal dolandırıcıların hedeflerinden biri de fatura ödeme sitelerini kullananlar. Dolandırıcılar ödeme sitelerini klonluyorlar ve müşterilerin kart bilgilerini ele geçiriyorlar. Kullanıcı durumu fark edene kadar da hesaplarını boşaltıyorlar. Peki bu duruma düşmemek için ne yapılmalı, nelere dikkat edilmeli? Uzmanı anlattı.
Sanal dolandırıcıların tuzaklarından biri de fatura ödeme sitelerini klonlamak. Dolandırıcılar faturaları ödemek isteyenlerin kart bilgilerini bu sahte siteler aracılığıyla ele geçiriyorlar. Banka hesaplarını boşaltıyorlar. Uzmanlar ödemelerini internetten yapan tüketicileri uyarıyor.
Arama motorunda her üst sırada çıkan içerik gerçek site değildir. Bazen klonlanmış sitelerle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle internet üzerinden ödeme yaparken çok dikkatli olmalıyız. Zira siber hırsızlar sponsorlu reklamlar aracılığıyla kendi oluşturmuş oldukları sahte siteleri üst sıralara çıkartıyorlar.
Üst sıralara çıkarılan sahte sitelerden ödeme yapılması durumundaysa tüketicilerin kart bilgileri kopyalanıyor.
H G S olsun, kredi kartı ödemesi, banka kartı ödemeleri için en üst noktada var olan siteye tıklama yapıyoruz. Aslında bu site tamamen siber hırsızların oluşturmuş olduğu sahte bir site oluyor. Siz buraya banka hesap bilgilerinizi, kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz. Ama aslına bakarsanız bu siteye bilgilerini giren kişiler ne yazık ki dolandırılmış oluyor, mağdur olmuş oluyor.
Peki ödeme yapılan sitenin sahte olup olmadığı nasıl anlaşılabilir?
Tüketicilerin özel veya resmi kuruluşlara olan ödemelerini yaparken ki kullanmış oldukları sitenin güvenli olup olmadığını anlaması ise oldukça kolay. Zira kopyalanmış veya klonlanmış sitelerin başında kesinlikle anahtar yani güvenlik işareti olmuyor ve sitenin sonuna doğru baktığınızda ise gov nokta tr veya com nokta tr olmuyor. Eğer sitede yaptığınız ödemede bunlar yoksa o site kesinlikle gerçek bir site değildir.